Tufan İletişim'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lenovo K altı Note ekran değişiminin nasıl yapıldığını anlatacağız. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ekranı komple kırık, çatlak bir şekilde. Bunun değişimini sağlayacağız sizlere şimdi.
Evet arkadaşlar, siz de telefonunuzun ekranını bizden değiştirmek isterseniz İstanbul içi çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Metro, metrobüs Marmaray'ı kullanarak Sütlüçeşme durağında inip Hasanpaşa İş Bankası'nın hemen yanındayız. iki dakikalık bir yürüyüştür. Geldiğiniz takdirde yarım saat kırk dakikada teslim ederiz. Veya ücretsiz kargo, ücretsiz kargomuzla Türkiye'nin her tarafından bize gönderebilirsiniz. Telefonunuzun ekranını değiştirirken dikkatli ve yavaş olmamız gerekir. Vidaları, flexlere çok dikkat etmemiz gerekir. Fazla zorlatmadan ekranı, kasamızı, anakartımızı yavaş bir şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi telefonumuzun bütün vidalarını açtıktan sonra ekranımızı ilk önce test edeceğiz. Ondan sonra komple tekrardan toplayacağız arkadaşlar.